Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımın simgesi olan Max'i 25 rank yaptım. Sonunda yani. Çok istiyordum 25 rütbe olmasını. Erim de sağ olsun bana çok yardımı dokundu. Konuşarak o beni aradı. Ondan sonra beni yönlendirdi falan. Kimlerde saklanıyor, yakında biri falan mı diye yönlendirdi. Onun sayesinde de kasmış olur. Ona da şimdiden teşekkür ederim. Şimdi size Max ile yaptığım son maçı izletmek istiyorum. Bu arada bir de üstüne büyük kutu açtım. Cin çıktı. Güzel bir savaşçı o da. Şimdi size şu son yaptığım maçı göstermek istiyorum. Bugün yani mutluluk üstüne mutluluk yaşadım. 2-3 ay önce falan Max çok düşmüştü. 560, 570, 60 70 kupa arasına düşmüştü. Sonra tekrar toparladım. Bugüne kısmetmiş 25 rütbe yapmak için. Kanalımızın simgesi Max 25 rütbe. Vay be, çok emek verdim yalnız. Geceleri falan da kastım. Elime de şimdiden teşekkür ederim. Onun da yardımı dokundu. 700 kupalarda her kupa yani çok önemli. Orta olduğunuz adamları bile satmanız yani işe yarıyor. Stu yani çok güçlü bir karakter. Dikkat etmeniz gerekiyor yani. Bazen salmayabiliyor. Bir de ultisi tek atışta dolduğu için. İşte öyle. Bugün mutluluk üstüne mutluluk yaşadım kısacası. Hem Max 25 rütbe yaptık, hem de üstüne cin çıktı yani yeni savaşçı çıktı. Aylarda savaşçı çıkartamıyordum. En son 2-3 ay önce Colette çıkmıştı. Ondan sonra bir daha çıkmamıştı. Ve bugün mübarek cuma günü bu güzel mutluluğun üstüne bir de yeni bir savaşçı çıkarttım. Güzel bir şey ya mutlu olmak. Burada Spike'ı birazdan araya alacağız. Elim işte beni böyle yönlendiriyor konuşarak oynadığımız için. Kimin nerede olduğunu falan. Ben burada ilk başta Max'i satmadım. Çünkü bazen iyi oyuncular gelebiliyor. Canı az olsa bile yani sizi alabiliyor. O yüzden dikkat ettim. Şimdi her neyse buraya birazdan yanımıza Crow gelecek. Ultisi ile almaya çalışacak. Orada işte ben Max sat. Crow Max alıyordu tam attım. Şimdi bakın. Aynen. Crow oluyormuş. Ben de sonra Crow öldürüyorum. Ve tam böyle artı dörtlük yani. Tam böyle 746 kupaydı. Böyle 750 oldu. Her neyse. Şimdi yeni savaşçı Genie ile bir maç girmek istiyorum. Bakalım nasıl bir savaşçıymış. Bir deneyelim.
Yerim lazım. Düşük kupalı var. Kupalı yok ki. Dur biraz. Foto çekecekmiş. Bir dakika. Şunu atalım da. Yani Cin ile muhtemelen rahat bir 23.000 olacağım ya. O kesin. Zaten sezon kaç günü kalmış? 2 gün 16 saat ya. Rahat kasarım ya. 23 olur. Diğer hesaplarına geçecek. Bu video biraz uzun olsun ya. Bayağıdır uzun bir video yapmıyorum. Heh, tamam. Güzel. Bir güzel savaşçı. Şimdi şunu alalım. Başlayalım. Cin çok ponçik ya.
Özcan Fatma. Yere düşmüş. Özcan Fatma. Özcan gitti. Gitti gitti.
Bakalım birinci olabilecek miyiz?
Hı hı.
İlk defa oynadım. Elim alışmamış olabilir.
Ay.
Ah be, aldı. Oo, güzel aldı yerim, helal olsun. Bence fazla ya dalmasaydın keşke. Neyse. Zaten düşük kupalı olduğu için bir sıkıntı olmaz yani. Evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hep yeni Brawl Stars videosuna görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın.